Yine şu boktan telefona maruz kaldığım bir videoda hoş geldiniz, sefalar getirdiniz bugün. <laughs> Bundan önceki videom benim bu telefonla olan son videom olacaktı. Ama telefon değişeceğim için İstanbul'a geldim. Şimdi telefon değişecektim ama bir şey fark ettim. iPhone'da video editlemek inanılmaz zor. Ses indirmek için ayrı bir dert, video indirmek ayrı bir dert. Mikrofonum da çok kötü. Bir seviye Mortis'i 1000 kupaya kastım savaş topunda. Arka taraftan cızırtı çıkıp durduğu için videosunu atamadım. Umarım haftaya cumartesiye sesini ayarlamış bir şekilde geleceğim. Sol üstteki şunu mu sormak istediniz? Bak şu minicik şey var ya, şurada bir C falan yazıyor. Evet. Sormadınız mı? Tamam o zaman hadi videoya geçiyorum. <laughs> Üçüncü düzey partner oldum. Buraya artık normalde gelip şöyle Dawn yazabiliyor olacaksınız. Bu olacak yüksek ihtimal, bir hafta falan olacak. Evet, bir de şöyle bir durum da var. Şu an meta'da Larry ve Lawrie var ve ben karakteri bilmiyorum ve benim oyunum niyeyse 60'ar. Jackie'yi de öldürdüm, bir dakika. Bunu burada alırsam alamayacağım. Oyundaki meta tamam, bu ne? Ben bu karakteri bilmiyorum bu arada. O yüzden hani çok da... Ve 60 Hz'im, evet. Neyse geldik şimdi Edgar'a, onu söylemeyi unuttum, <laughs> fark ettim. Edgar'ın burada olmasının sebebini herhalde artık şu alttaki mor düğme var ya, onun olduğunu herhalde anlayanlar olacaktır diye düşünüyorum. İki tane mi vuruyor bu? O yere attığı şey ne yapıyor hiç fikrim yok. O ne? Bu eleman uçuyor. Tamam, elemanı aldık. <laughs> Şöyle bir sorun da var şimdi. Edgar normalde evet çok güçlü bir karakter ama şimdi arka bahçede oynuyorum ben bunu. Ve karşı tarafta oyundaki herhalde en güçlü karakter var şu an. Yine klasik yeni bir karakter ve yine en çok güçlü. Çok şaşıracağım bir şekilde. Hiper bir doldursam bile çok güzel. Tamam evet, topu bence de Jackie'ye geri verelim ki daha hızlı gol yiyelim. Bence de böyle devam edelim aslında. Hiperimi doldurabilirsem eğer. Bana ver topu. Çünkü aslında yerin bilmesi gerekiyor çok. Aga hani yemin ederim onunla gol atsaydı hani diyebileceğim şeyler yüksek ama şu an video çıkamayacaktı. Ben neye öldüm? Hadi. Kanka şut çekmen gereken kısımları bu arada ama Edgar güçlü gayet. Ama biliyorsunuz ki herhalde ben en güçsüz 10 karakter deyince hepsini kazanıyorum. En güçlü 10 karakter deyince hepsini kaybediyorum. Ona göre anlayın siz de. <coughs> Ölüyorum. <coughs> Arkadaşlar Bo'ya gelemiyoruz. <laughs> Şimdi <laughs> geldik şimdi Bo'ya. Şimdi geldik Bo'ya. Az önce bu cümleyi kurmuşum, bir dakika. Ben meta gazoz muyum? Niye böyle oldu? Bir Oğlum mermi kaçırmıyor. Bo'nun niye burada olduğunu herhalde anladığımız seansa gelmiş bulunmaktayız. Gereksiz bir hasarı var. İnanılmaz gereksiz bir hasarı var. Ve şey oldu. 1400 vuruyordu, artık 1280 vuruyor. Ona rağmen gereksiz bir hasar var. Bir de kolay da bir karakter bence. Ben öyle görüyorum en azından. Ona da unutsaydım bir ağlardım. Şaka yapmıyorum gerçekten. Maç bu kadar hızlı bitmemeliydi. Bir maç daha girsem mi bilemedim. Yani Bo'nun niye güçlü olduğunu herhalde bu SS'ten de anlayabilir. SS almadım bir dakika. <laughs> Spike'ın Herhalde her böyle meta videosunda olması ve her seferinde aynı açıklamam <laughs> birazcık ironik olmaya başlayacak olabilir. Şimdi bu karakterin şöyle bir sorunu var. Hasarı gereksiz fazla, vuruşu gereksiz kolay. Ve her moda da bir uyumu var ve öleceğim ben de. Her meta'ya bir uyumu oluyor o yüzden mesela çok alakasız bir şekilde oradan Amber'ı alabildim, evet. Ve bunu yapabilmem için herhangi bir şey yapmamı da gerekmiyordu. Ve üzerine Fang'i de öldürdüm mesela. Bundan önceki videoda da en rahat 30 rütbe kasılabilecek karakterler videosunda da Spike vardı bu arada. Hani gerçekten bir oturup savaş topu falan kasacaksınız. Aslında savaş topu kasmanıza bile gerek yok. Herhalde her modda şu an çıkmak istersen falan hayır demeyiz aslında. Ailecek seni bekliyoruz ama misafir geldiğinde 4 saat boyunca içeride bekleyen eleman aslında o ben oluyorum ama <laughs> bu bir, bu iki, bu üç. Komple kaçırsaydım keşke bir daha hani yani. Çok güzel ultiydi kanka böyle adam. Hadi görüşürüz. Tamam. <laughs> 2'de 2, 2'de 2 değil, ilk maçı kaybettim. Benim bu balık hafızayı ne yapacağız ya? Ben bu 70 bin kupaya kastığım zamanlarda ilk başlarda Pearl'ü kasmaya yani eriniyordum mu denir, karakter kötüydü diye üşeniyor. Arada bir erinmekle üşenmek aynı şey bu arada, evet. Karakterin şimdi şöyle bir sorunu var. Karakter gerçekten yavaş bir karakter. Yani hasarı inanılmaz yerinde, hem tank yani her hiçbir sorun aslında yok. Ama bir dakika. Onu nasıl o aradan ona attın gerçekten? Hız buff'ı ile birlikte şu an karakterin herhalde oluru vardır diye düşünüyorum. Görüşürüz aga. <laughs> Ben bu karakter ne yapıyor şaka yapmaka bilmiyorum bu arada. Ben bunun... Ne? <laughs> Ben bu karakter oynanan videolara baktım. Herkes iki aksesuarı da güçlü, iki yıldız gücü de güçlü falan bir şeyler diyor ama bu çok yardımcı olmadı bana. Kaleyi açtırmış olduk şöyle aslında. Herhalde atarız ya. Dediğim anda mesela ulti atacak bana. Ya Leon'a çok gereksiz bufflar geldi. Aynen. Bana sıkman çok doğru oldu. Ne demek teleport atmadım Grey gibi. Aga yeter lan. Leon'da görünmezlik yok. Şuna görünmezlik vermezsek eğer sorun çıkmayacak. Dediğim anda ultiyi doldurduktan sonra erkekler. Mesela tabii yine ama. Bu arada 30 bin abone için çok teşekkür ederim. 30 bin abone olduğumdan beri galiba çektiğim ilk video artık değil. <laughs> Leon'un görünme... Yeni bir içme oyunu buldum arkadaşlar. Şimdi şöyle yapıyoruz. Her Leon görünmez olduğunda bir tane shot atıyoruz. Bakalım ilk kim ölüyor direkt. Hani sarhoş olmayı geçtik çünkü bu evrede. Herhalde buradan atarız diye düşünüyorum. Leon yine görünmez. Çok şaşırtıcı bir şekilde. Şöyle atsak. Ben bu karakter ne yapıyor bilmiyorum ama ona rağmen kazandık ya. Ben daha da bir şey demiyorum <laughs> gerçekten. Takım arkadaşım ne yapıyor bilmiyorum. Ama sanırım güçlü. Anladığım kadarıyla en azından. Tam neyse hiçbir <laughs> sorun yok. Ha şimdi şöyle de bir sorun var. Ben bu hesapta her karakter 900-950 olduğu için her maç yüksek ihtimal Larry ile Lawrie gelecek. Ve ben karakteri hala bilmiyorum. O yüzden hani bir tık sorun çeker miyiz? Bilmiyorum. O olası bayağı. <laughs> Şimdi geldik Corde'ye. Herhalde metadaki en böyle manyak, psikopat, deli karakteri herhalde Corde şu an. Hani yani manyak dedim sadece. Eğer ne bileyim şey deseydim, ne bileyim sadist falan, karşımdaki karakter olacaktı ama.
Corde'nin burada olması için özel bir sebep de yok bir de işin kötüsü. Hani özel bir buff gelmedi, yıldız gücünde bir şey, herhangi bir şey değişmedi. Karakter sadece psikopat karakteri ve bu karakter herhalde... Aga ne yapıyor bilmiyorum ki ben bu karakter. Bir yerden hasar yiyip duruyorum, hiçbir şey anlamadım. Ne? Ne? Yok gerçekten hiçbir şey anlamadım. Hani gerçekten hiçbir şey anlamadım şu an. Ben adama niye vuramadım orada? Hani internetimden mi dolayı diye düşündüm bir an, hani Wi-Fi simgesi hala orada değildi ama. Arada bir hani meta bilgilendirme için gerçekten meta bilgilendirme olarak yapalım. Hani her şeye 3 ve 3 değil şimdi. Geldik Corde'nin manyak olduğu moda, tek hesaplaşma. Knockout diyeceğim sandınız değil mi? Tek hesaplaşmada bir kupa kasmaya çalışıyorsanız ve maçınızda Corde geldiyse ve o Corde yüzünden olduğunuz yerden düştüyseniz, ne bileyim sıralamanız ondan dolayı gittiyse yalnız değilsiniz çünkü sadist, manyak, deli, hiçbir şeye yaramayan ve sadece kendi çıkarlarını düşünen bir karakter. Ama hoşunuza gidiyor olabilir bu durum. O yüzden bir şeyler diyemeyeceğim şimdi bununla ilgili. Ultinizi doldurmaya çalışıyorsunuz uzaktan uzaktan, çok şaşırtıcı bir şekilde. Evet, bunu hiç tahmin edemediğinizin farkındayım. Gel abi. Şimdi buraya geliyoruz. Shelly'yi ultili bir şekilde buraya soktuk. Merhaba abi. Ben seni öldürsem aslında hiç fena olmaz. Tamam, onu da almış olduk. Corde bundan dolayı alıyorsun Shelly'yi, geziyorsun. Shelly oraya giriyor, buradan şuraya çıkıyor. Hiçbir sorun yok. Aslında normalde aksesuar basıp dışarı çıkman gerekiyor ama ben tek hesaplaşmada oynamıyorum, Corde'de oynamıyorum. Bu adam hangi çalıda? Hadi bakalım, tam go. De benim mantarların tamamını almayaydın keşke aslında. Aksesuarı buradan basamıyor muydum? Ben basabiliyorum sanıyordum. Aa, dur. Aa. <laughs> Adam gerçekçi meda aynen. Mico'nun vuruş menzili mi küçüldü, bana mı öyle geliyor, neyse. Şimdi tek hesaplaşmada kasılacak bir karakter bu işin kötüsü. Hani soygunda da çok rahat kasabilirsiniz. Bu ikinci yıldız gücü gerçekten hani inanılmaz saçma. İki kat vurma olayının hiçbir şekilde mantıklı olduğunu düşünmüyorum ben bu olayda. Ve bu karakter iki defa mı vuruyor bu karakter, ben hiçbir şey anlamadım. Evet, 70.000 kupayım ve metadan bir haber. Ulti doldur kaç. Son alana kalırsan eğer ulti atıp şey yapabiliyorsun. Yaşayabiliyorsun. Tam tek olay Mico'nun bu. Hop, bir de bunu böyle öldürmek. Merhaba. Bu abinin benimle kişisel bir sorunu var anladım. Abi tamam. Bu bir. Bu da sıfır. <laughs> Bir daha da tek hesaplaşma falan girmeyeceğim. Gerçekçi meta mıdır değil midir? Çözün siz işte. Ben kafayı yiyorum tek hesaplaşmada gerçekten neden olduğunu ben... Aga tamam. Bir de şöyle bir durumumuz da var şimdi. Artık benim bu hesapta şimdi şey var ya. Supercell ID. Supercell ID ne alaka? <laughs> Partner sembolüm olduğu için biraz daha böyle çok fazla kişi dönmeye başladı. Mico bu yüzden iyi arkadaşlar. Saçma sapan oraya buraya zıplıyorsun ve işe yarıyor hani. <laughs> Baksana şuna. Çok eğlenceli değil mi?
Merhaba. Bu yeni hasar artırmalarla birlikte Piper'ı biraz abarttınız mı, bana mı öyle geliyor? Hani her menzilden 3K hasar birazcık abartı olmaya başlamış gibi hissediyorum. Şöyle yapsak, onu aksesuarla öldürsem. Arada vuruş kaçırdım Miko'yla. Nasıl yaptım sormayın, ben de bilmiyorum. Aga. Atabiliriz aslında buradan, bir dakika. Ha, bu adamın ultisi bildiğin şey mi? Konuşabildiğimi düşünüyordum aslında. Yavaşlatma. Aa, yok, tutamadım. Bu karakter her karakter ne? <laughs> Bu karakter her maçta olacaksa şu an meta bilgilendirme değil, lore bilgilendirme videosuna dönecek ve bu ne? Bu adam atıcı, ultisi Griff. Ama arada bir bu adam da Griff ultisi atıcı oluyor. Onu nasıl yapıyor henüz anlamadım ben de şu an bu arada ama. Ve top niyeyse oraya gitti. Gelmiştik Charlie aslında ama hani anladığım kadarıyla Larry ve Lowry'e gelmemiz lazımdı ama bende o karakter yok. Bu karakter şu an 15 dolara açılabiliyor. O yüzden hani meta bilgilendirmeye koyulabilecek kadar popüler bir karakter de değildi. O yüzden koymadım ama koymalı mıydım kısmına geldim şu an hafiften. Tam meta düzeldi diyorum. Hani sonunda Kit'ten kurtulduk diyorum. Sonra bir anda saçma sapan bir karakter geliyor. Bir tane daha ulti olarak Griff var adamda. Sonra bir anda Griff hasar yiyor onun yerine. Bizde iki tane Fang mi var? Bizde niye iki tane Fang var? MM'i ne 9 seviye kasıyor bu. Az önceki adam 9 seviye miydi? Geldik şimdi benim main'e, her maç geliyor. Hani yani gerçekten ben bu hesapta yüksek ihtimal kupa düşeceğim. 70.016'da kalır mıyım bilmiyorum. Yani umurumda mı o da artık bu evrede değil ama hani 40.000 kupa olduğum zamanlar 40.001 kupada kalmıştım ve zamanında üzmüştü baya. Dash mi attı bana mı öyle geliyor? Ben her karaktere dash olsun istemiyorum artık. Bir tık boku çıkmaya başladı bu işin. Buradan ultiyi doldurduk. Ve benim ayaklarım kokuyor aslında. O yüzden beni buldu orada, ben anladım. Merhaba abi. Görüşürüz abi. Leon bu yüzden güçlü. <laughs> Leon'un hiperiyle birlikte yeni aksesuarının çok işe yaramış olmasından ötürü Leon'un bir anda bu kadar meta'ya girdiğini düşünüyorum. Başka bir özel bir sebebi olduğunu düşünmüyorum. Pas çıkar. Harikasın oğlum. Allah'ım, takım arkadaşlarımdan düzgün pas gelmesini bekliyorum. 950 kupadayız. <laughs> Sen niye kızgınsın? Evet arkadaşlar, oyundaki en kırık bozuk karakteri oynuyorum ama ne demek gol yedi? Aga hoş geldin de niye yapıyorsun bunu? Bot 1. Bu Fang oyuncularının yaşadıkları şey ne ben gerçekten bilmiyorum. Eskiden Bibi için diyordum bu oyunculara ama hiperle ulti basıyorum. Merhaba, ben geldim. Görünmez kalmaya da devam edeceğim. Ben daha ulti basacağım.
Ve Bluetooth'a öldüm anladığım kadarıyla. Bu aga çok çok saçma bu gerçekten çok saçma. Tamam. Tamam bizimki de... Bu karakter çıkarken bir dengeleme testleri yapıyorlar mı? Star Drop geldi arkadaşlar. Bunun şerefine şuradan da Chester Ender'den bir şey çıkamıyor. <laughs> Evet geldik Larry Stars'a, pardon Brawl Stars'a. Bugün uzaktan 1680 çarpı 2 vuran, ne olduğunu da henüz anlamadığım bir karaktere geldik. Şu an kesinlikle metadaki en iyi karakter bu arada. Hani olacak yüksek ihtimal. Aga mermi kaçıramaz ki. Hani gerçekten kaçıramaz ki bu adam. Mermi kaçırması için şakasız sorunları olması gerekir. Ben bir düşündüm de bunu şimdi hani... O hasar ne? Aga bu adam neye göre dash atıyor? Ben hiçbir şey anlamadım bu arada. Dash atıyor. Ama ultisi hasar da yemiyor. Bu kitten daha da saçma bir karakter olarak mı çıktı? Geldik Fang'e. Fang'i konuşmayı unuttum. Fang'in şu an en güçlü karakter olması neredeyse gerekiyorken aslında şu an sadece bir karaktere yok oluyor olması ne kadar mantıklı tartışılır. Dediğim anda adamı öldürmüş olmam biraz ironik oldu şimdi, bir şey diyemeyeceğim. Buradan herhalde atarız diye düşünüyorum. Crow tuttu mu onu gerçekten? Helal olsun, bir şey de diyemiyorum buna. Fang'in hiper şarjıyla birlikte Fang'in şu an herhalde en güçlü 1, 2. Hani arada bir hani Maisie ile yer değiştirecek şekilde bir şeyler yapması gerekiyorken bu karakter iki kat bu aga bu Griff olmayaydı bari, Griff olmayaydı. Ha topu da arkaya atın. Çünkü aslında karakteriniz bozuk değil. Bir de topu arkaya atmanız lazım. Savunma yapın komple. Çünkü yetmez falan. Tehlikeli işler biliyorum baya. Gerçekten bu kitten bozuk kanka, bir dur sen de gözünü seveyim ya. Bizim Piper'da mermi falan tutturursa aslında hani bir şeyler yapabileceğiz. Ben her maçı kaybederim ki, imkanı yok. Her maçı kazanamam ben bununla. Ya bu mantıklı bir karakter değil. Abi sen de hani aileni mi aforoz ettin? Bırak beni artık ya. Şöyle bir şey yapacağım. Aldım. Ha hasarı da o yemiyor. Canı en son 2000'di. Şu an niyeyse 6000. Ben karakteri de anlamadım. Karakter de bozuk. Ne yapayım ki daha? Gerçekten ne yapabilirim daha bilmiyorum. Allah'ım geldik sonunda en güçlü karaktere ve maçta Larry ile Lawrie ikisi hangisi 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 onu da bilmiyorum ama ikisi de yok. <laughs> Geldik şimdi Maisie'ye. Maisie kesinlikle oyundaki en güçlü karakter şu an. Hani herhalde oynaması en zor karakterlerden de biri bir yandan ama güçlü de bir karakter baya. Benim bir seviye Mortis'imi de ne? <laughs> Adamın da bilerek attığını düşünmüyorum bu arada. Benim bir seviye Mortis'i de hani Fang ve Maisie ile birlikte kastı. Karakter ne kadar güçlü hani bunu az çok anlayabilmenizi sağlar diye düşünüyorum bu durum. Ama adam aldı topu gidiyor. Aga dur. <laughs> Hiper şarjı da var Maisie'nin. Hiper şarjı benim bu hesapta yok ama asıl hesapta bir tane daha yüksek kupada maç atsaydım tahminen kafamı sıkardım. Yüksek ihtimal kafamı sıkar giderdim. O yüzden düşük kupa dediğim de bu arada 800 yani o kadar da aşırı ne alaka değil yani ama yani evet metada az çok zaten duvar arkasında çıkmayan Dynamike'larla da ibaret, çok da yanlış değil.
Koş kanka. Olur da bırakırsın topu falan. Eminim gol atabilir. Ne olur at sana. Hani ne olur gol at bak. Hani gerçekten yani kanalı bırakırım şu an burada. Şu Mortis buraya gol atsın. Yemin ederim kanalı bırakacağım. Hani şu maçı kaybedeyim. Harikasın aga, böyle devam. Bu videoyu izliyorsanız tahminen atmamıştır mesela, düz mantık. Ama dediğim gibi Maisie şu an oyundaki açık ara en güçlü karakter. Çıkmış, çıkacak, oynanmış en güçlü karakter mi tartışılır. Tabii ki öyle değil ama Ender harici bir şey çıksa da bir şeyleri tahmin etsek, hani bir Chester ağlama tarzı bir şey çıksa falan. Yok, Ender çıkacak, ben çok lazım çünkü bana altın. Niye gurbetçi gibi konuşmaya başladım ya? Umarım eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Bu telefonda olan son videom sanırım. Yeni kulaklık almaya çalışacağım. Aldığım zaman öbür telefondan videolar gelmeye başlayacak. Kendinize çok iyi bakın, sonra görüşmek üzere. Bay bay.